Rabbani tezkire, yani ferman, hatırlatış. Bilinsin ki her bir mana ilk önce kalbe gelir. Bunu unutmayalım. Önce bize ulaşan mana kalbe ulaşır. Kalpten ondan sonra diğer melekelere geçerek ondan sonra biz bunun icrasını, hükmünü yaparız. İlk düşünce kalbe gelmekte. Mana kalbe geliyor. Kalp ilk almayı kabul eden kalptir bizdeki organlarımızda ilk geleni. Nereden gelirse gelsin. Almayı kabul eden kalptir. Bilinsin ki her bir mana ilk önce kalbe gelir. Ve ondan sonra beyne yansıyıp akıl o manalarda tefekkür eder bu sefer. Ve manaların hatıra gelmesi insanın kendi irade ve arzusuyla gerçekleşen bir şey değildir. O mananın kalbe gelişi. Bu manalar iradesiz olarak kalbe gelir. Bu hatıralar dört kısımdır. Yani bu hatıralar, bu düşünceler dört kısımdır. Dört cihetten gelir. Bir, Rabbani veya Rahmani hatıralar. Yani Rabbi cihetinden ya da Rahman'dan gelen hatıralar, yani düşünceler. Bir. İki, meleki hatıralar. Melekten gelen düşünceler kalbe. Üç, nefsani hatıralar. Nefisten gelen düşünceler. Dört, şeytani hatıralar. Bu da şeytandan gelen. Dört cihet üzerinden bizim kalbimize mana, yani düşünce, ilka gelmekte. Başka bir beşinci yönü yok. Bunlar bir, Rabbani cihetten, Rabbani veya Rahmani dediği, iki meleki, üç nefsani, dört şeytani. Cenab-ı Şeyh Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bu katip bahsinde tevki ismi altında bu dört çeşit hatıranın esaslarını beyan buyururlar. Fakir tevki kelimesini katipler arasında kullanılan ferman, yani hatırlatış kelimesiyle tercüme ettim. Yani İbn Arabi Hazretleri'nin tevki kelimesini kullandığına mana vererek bize Türkçe karşılığında bunu nasıl anlayalım diyor. Ferman, yani hatırlayış, hatırlatış anlamında diyor, çevirdim. Bu fermanlarda, yani bu hatırla, hatırlamalarda, hatırlatışlarda her bir vücut mertebesinin gereği üzerine esas kaideler ve toplu emirler bulunmaktadır. Rabbani fermanın içeriği şudur. Şimdi bunları tek tek işliyor, anlatıyor. Rabbani ferman, yani Rabbani hatırlatışın içeriği şudur.